Normal içerik tarzımın biraz dışına çıkıp bu sefer videoya yakın bir arkadaşımı getirdim. Birlikte PlayStation'da yaşadığımız en zor, en kolay, en komik kupa ve daha nice kupa anılarımızı konuşacağız ve sizlerle paylaşacağız. Eğer siz de PlayStation kupalarıyla kafayı bozduysanız bu videoda kesin kendinizden bir şeyler bulacaksınız. O halde hazırsanız kupaları konuşmaya başlıyoruz. Öncelikle videoma konuk olduğun için teşekkür ederim Ahmet.
Rica ederim, ne demek. Zaten bu sohbeti biz sürekli yapıyoruz. Şimdi sadece kayıt altına alıyoruz gibi olacak.
Aynen öyle. Zaten sürekli konuşup duruyorduk. Dedim ki bunu neden kanal için bir video yapmıyoruz? O yüzden bence direkt olarak şuradan başlamamız gerek. İlk olarak PlayStation kupalarını kazanmaya ne zaman ve kaç yaşında başladın?
Benim kupa kazanma isteğim tam olarak 2017 yılında başlamıştı. Friday oynarken herkesin bir anda bir kupa için sırayla bir şeyler yaptığını fark ettim. Durum bir yandan komikti ama bir o kadar da eğlenceli görünüyordu. Aramızda adeta bir akım başlamıştı ve ben de bu akımdan eksik kalmadım. Onun öncesinde kazanılan kupaları sadece sağ üst köşede görüyordum ama çok da önemsemiyordum. Bu tutkunun asıl sebebi aramızda oluşan rekabet ortamıydı. Birbirimizle kupa konusunda yarışmaya başlamamız kupa kazanmayı benim için çok daha anlamlı hale getirdi. Elbette kupalar insanı tatmin edici bir duygu veriyor. Fakat bu süreçte aynı zamanda herkesin birbiriyle mücadele ettiği bir ortama dönüştü. Bunu bir spor dalında ya da başka bir rekabet ortamında birinci olmaya çalışmak gibi düşünebilirsiniz. Bizim aramızdaki durum da tam olarak böyleydi. Sık sık kupa listelerine bakıyoruz, araştırmalar yapıyoruz ve nasıl daha fazla kupa kazanabileceğimizi tartışıyorduk. Her ne kadar aramızda ciddi bir rekabet olsa da birbirimize fazlasıyla destek oluyorduk. Yapamadığımız kupaları birbirimize anlatarak nasıl yapılacağını göstererek yardım ediyorduk.
Evet, bu süreci yakından takip ettim. Zaten sen de bunu biliyorsun. Benim içinse şöyle oldu. 2012 veya 2013 yılında PlayStation 3'te Minecraft ile başladım. Önce normal oynuyordum herkes gibi. İşte ev yapayım, madene gidip bir şeyler kazayım, haritada gezeyim. Ama sonra oynarken sağ üstte gelen başarımları gördükçe çok hoşuma gitti. Sanki bir şeyler başarıyor gibiydim. Ardından kupa listesini açıp baktım işte ne var ne yok. En değerli kupa ne? Platin kupa kazanmak için ne gerekiyor? Sonra başladım kazanmaya tüm listeyi. Zaten ilk başlarda sadece oyunun içindeki görevleri yaparken eğleniyordum. Ama o kupa listesine bir bakınca iş tamamen başka bir noktaya evrildi. Ve oradan günümüze kadar geldik. Şimdi ise herhangi bir oyunu bitirdiğimde ilk işim kupa listesine bakıp bu oyunda platin almaya değer mi diye bakmak oluyor. O zaman direkt konuya girelim. Bu zamana kadar kazandığın, seni deli eden en zor kupa neydi?
Şu an için kesinlikle Sackboy diyebilirim. Çünkü oyun içinde tamamlamanız gereken şövalye parkurları gibi bölümler vardı ve bu parkurlar toplam 10 bölümden oluşuyordu. Her biri yaklaşık 1 dakika süren zorlu bölümlerdi. En zoru ise en sona geldiğinizde bu 10 bölümü tek bir bölüm içinde oynamak zorunda olmanızdı.
Sadece 2 defa hata yapma hakkınız vardı ve tümünü 10 dakika içinde geçmeniz gerekiyordu. Yani neredeyse kusursuz oynamanız gerekiyordu. Bu bölüm için gerçekten saatlerimizi harcadık. En sonunda aramızda konuşup bunu başarabileceğimizden emin olduk. Ama yine de Discord'dan bir odaya girip yardım çağırdık. Yanlış anlaşılmasın, sadece zaman tasarruf etmek için. Tabii ki tek başıma uğraştığım birkaç kupa da oldu. Bunlardan biri kesinlikle God of War'daki Olympos düellosunun tamamlı kupasıydı. Sınırlı sürede hatasız bir şekilde oynamak gerekiyordu. Zaten süreye karşı olan kupalar genellikle oldukça zor oluyor. Bir diğer zorlayıcı kupa ise Alone in the Dark oyunundaydı. Oyunu 3 saat içinde bitirmeniz gerekiyor, hem de hiç sağlık yenilemeden ve hiçbir ekipman kullanmadan. Biraz ağır ilerleyen bir oyunda üstüne böyle zorlu bir şartla uğraşmak oldukça sıkıcıydı. Ama bu kupa akımına katıldıysanız gerçekten o başarı için her şeyle uğraşabilecek seviyeye geliyorsunuz.
Evet, Sackboy'un harbiden son şövalye testi çok zordu. O adam olmasa bayağı uğraşırdık biz muhtemelen. Bu videoyu kesin izlemiyordur ama gene de bize yardım eden dostumuza çok teşekkür ederiz. Neyse, benim en zor kupayı söylemem gerekirse kesinlikle Rainbow Six'teki kusursuz 5 galibiyet kupasıydı. Bu kupanın gereksinimi sizden 5 maç rekabetçi modda karşı takıma bir el bile kaybetmeden kusursuz 5 maç kazanmanızı istiyordu. Ben bu kupayı yıllar sonra şansa random oyuncularla alabildim. Normalde arkadaşlarla giriyoruz. Biri ben trolleyeyim, işte yeni bir karakter deneyeyim diyor. Sen o ismi biliyorsun. Ondan uzun sürmüştü bunu kazanmak benim için. Bir de şey vardı. Battlefield Hardline'da Man's in the Hood kupası. Bu kupa oyuncudan en zor açılan iki tane silahla 25 kill almanızı istiyordu. O kupayı bu sene almaya çalıştım. Almaya çalışırken de şöyle bir sıkıntı oldu. Oyunu artık oynayan fazla kişi kalmadığından server sayısı o kadar azdı ki rastgele dolu bir server bulmakta zorluk çekiyordum. Bir server bulduğumda da oyundaki oyunculara şu silahın var mı, işte gel seni vurayım kupayı kazanayım tarzı mesajlar atıyordum. Çoğu geri dönüş yaptı ve elimden tuttu. Helal olsun vallahi. Böyle oyunculara denk geldikçe gurur duyuyorum bu topluluktan. Peki en kolay kazandığın kupalar nelerdi?
Kupa kazanma işi artık neredeyse başlı başına bir kültür oldu. Hatta bu uğurda kupa avcılarına özel oyunlar bile yapılıyor. Öyle oyunlar var ki 10 dakikada ya da 1 saatte tüm başarımları toplayıp koleksiyonunuza ekleyebiliyorsunuz. Bunların başında meşhur My Name is Mayo geliyor. Oyun ne mi? Ortada bir mayonez kavanozu var ve siz sadece tıklıyorsunuz. Ciddi ciddi sadece tıklıyorsunuz. Yine de bu kazandığım en kolay kupa değil. Daha da kolayını başardım. Jak 2 oyununda debug modunu açtığınız anda resmen oyunun kontrolünü elinize alıyorsunuz. Modu aktif ediyorsunuz, hop oyunun sonuna ışınlanıyorsunuz. Final sahnesi, oyun bitti ve kupa cebinizde. Hiçbir düşmanla savaşmadan, tek mermi atmadan kahraman oluyorsunuz. Bir diğer klasik ise Telltale Games oyunları. Eğer ilginizi çeken bir seri ise zaten hikaye güzel ama sadece kupa için oynuyorsanız sahneleri izleyip arada bir tuşa basmak yeterli. Bölüm sonunda tak bir kupa daha. Hiç uğraşmadan koltukta yayılmış halde kupa kazanmak tam anlamıyla bu.
Bir de bazı arcade oyunları var. Örneğin benim oynadığım bir bowling oyununda sadece labutları düşürerek başarımları alıyorsunuz. Hani neredeyse topu yuvarlamasan bile iyi niyetinden dolayı kupa veriyor gibi. Bu tarz kupa dağıtan oyunları gerçekten çok fazla. Ama dürüst olmak gerekirse profilinizde bunlardan birkaç tanesi görünsün tamam ama fazlası biraz kopya çekerek yüksek not almış hissi veriyor. Çok da havalı durmuyor açıkçası ama bazen insanın hızlı başarıya da ihtiyacı oluyor, değil mi?
Söylediklerine ve bahsettiğim tüm oyunlara tamamen katılıyorum. Ben de aynı şekilde kazandım kolayca o kupaları. Ben kendim için bir şeyler ekleyecek olursam geçen videoda bahsettiğim ücretsiz puzzle yapma oyunu vardı. Toplamda 20 dakikada falan almıştım platin kupayı. Gene ücretsizlerden söylersem The Light in the Darkness var. Bir saatte hızlı hızlı bitirip rahatça almıştım platini. Ücretsiz olmayanlardan bahsedecek olursam Ark Survival ve Conan Exiles'ta oyunun geliştirici kod tarzı bir modunu açarak internetteki birkaç kod yazıp ve boss öldürüp platin kazanmıştım. Bayağı kısa sürmüştü. Kendi oynadığım Telltale oyunlarından da bahsedeyim. Batman ve Game of Thrones'ta hikayeyi tamamen oynayıp ekstra hiçbir şey yapmadan kazanmıştım platin kupaları. Son olarak Spider-Man oyunları da gayet basitti bence. Süre olarak bu saydığımız oyunlara göre uzun tabi ama gayet kolaydı kazanılmaları. Şimdi gelelim en sevdiğimiz platin kupalara.
Platin kupa ya da tüm başarımları tamamlamak deyince en sevdiğim oyunlar kesinlikle arkadaşımla birlikte oynayarak kupa kazandıklarım oluyor. Split screen ya da co-op oynanabilen oyunlarda aynı anda başarımları kazanmak hem daha keyifli hem de daha anlamlı oluyor. Özellikle Split Fiction, It Takes Two, The Crew ve A Way Out gibi oyunlarda hem eğlendik hem de kupaları beraber toplayarak oyuna ayrı bir bağ kurduk. Bu tür anılar kupa değerini iki katına çıkarıyor diyebilirim. Tek başıma oynadığım oyunlarda ise favorilerim tartışmasız şekilde Sony'nin özel yapımları. God of War, Spider-Man, The Last of Us gibi oyunlar sadece kaliteli hikaye ve oynanış sunmakla kalmıyor, aynı zamanda kupa sistemi de oldukça anlamlı ve tatmin edici. Kupanın sadece verilmiş değil, gerçekten hak edilmiş hissettirmesi çok önemli. Ve Sony bu işi gerçekten çok iyi biliyor. Kupa avcılarının ilgisini nasıl çekeceklerini çözmüşler. Hem yapması zevkli hem de profilinizde gururla sergileyebileceğiniz türden başarımlar.
Benim de platin kupa dendi mi aklıma ilk gelenler Sony'nin özel yapımları oluyor. God of War 2018, God of War Ragnarok ve Marvel Spider-Man gibi oyunları oynarken zaten o dünyanın içine öyle bir giriyorsun ki hikayeyi bitirmek yetmiyor, o evrende daha fazla kalmak istiyorsun. O zaman da devreye kupalar giriyor. Bir anda kendini tüm gizemleri açayım, haritadaki her köşeyi temizleyeyim, şu boss'u da farklı yöntemle keseyim derken buluyorsun. Ama eğer bir tanesini en üste koyacak olursam sanırım Bloodborne derim. Çünkü hem atmosfer olarak efsanevi bir dünyaya sahip hem de kupalar anlamında seni gerçekten zorlayıp aynı zamanda da ödüllendirerek ilerliyor. O zorluk her kupayı kazandığında daha da değerli hale getiriyor. Bunu ben başardığım hissi epey güçlü yani. Ve tabii ki benim için çok özel bir yere sahip olan Minecraft var. Zaten bu kupa işlerine başlamamın ilk sebebi Minecraft. Bu yüzden hem nostaljik hem de manevi anlamda Minecraft benim için platin anlamında çok özel. Kısacası benim en sevdiğim platinler oyuncuyu gerçekten zorlayan, sonunda da tatmin eden oyunlardan geliyor. Bir de duygusal olarak bağ kurduğun, seni geçmişe götüren oyunlardan. İkisinin de tadı ayrı.
O zaman sıradaki konuya geçelim hemen. Başına gelen komik kupa anılarından bahset biraz.
Komik kupa anıları mı? Oldukça fazla var ama tabii hepsini tek tek hatırlamak biraz zor. Yine de aklıma gelen birkaç efsane anı var ki hala düşündükçe gülerim. En tazelerden biri yakın zamanda arkadaşım ile oynadığımız Split Fiction oyununda yaşandı. Oyun içinde bir mini görev vardı ve ikimizin de başarıyı almak için aynı anda tamamlaması gerekiyordu. Ne oldu dersiniz? Tam o anlarda arkadaşım laglanmaya başladı. Ara sahnede biz ciddiyetle görev yapmaya çalışırken o sürekli sağa sola çarpıyor, havada dönüyor, tekrar patlıyor. Adeta kupa değil kaza simülasyonu izliyorduk. 20-25 kez denedik o bölümü ve her seferinde gülmekten yerlere yattım. Ne kadar komikse o kadar da uğraştırıcıydı. Bir diğer unutulmaz anı ise Friday 13 oyununda yaşandı. Oyunun başında da söylediğim gibi herkes kupa peşinde ama öyle normal değil. Resmen kupa kuyruğu oluşmuştu. Herkes sırayla tamam şimdi sen Jason ol biz kaçalım. Şimdi sen beni öldür modundaydı. Oyun korkudan çok organizasyon toplantısına dönmüştü. Garipti ama bir o kadar da eğlenceliydi. Ve tabii Zombie Army. Bu oyunda başarımlar yüzünden neredeyse oyunu bitiremiyorduk. Çünkü her bölümde yüksek puan için taktik kuruyorduk. Ama taktik dediğim şey bazen birimizin bilerek ölüme gitmesiydi. Bazen ah seni kurtarmaya yetişemedim diye duygusal anlar yaşanıyor. Ama aslında hepimiz biliyoruz ki uzaktan elimizde dürbünle birbirimizin karakterlerinin ölmelerini izliyorduk. Fedakarlık adı altında baya baya ihanet dönüyordu.
Zombie Army rekabeti harbiden ikon oldu bizim için. Yani hala lafı geçtiğinde gülümsetiyor. Bir yandan kupaları kasmaya çalışıyoruz ama bir yandan da birbirimizi sabote etmekten geri kalmıyoruz. Çok zombi var bahanesiyle yapılan ihanetlerin haddi hesabı yoktu. The Crew 2'deki rekabetimiz de bir başkaydı. Düz yolda yarışlar, saatlerce drift atmalar. Kupayı geçtim artık kendi aramızda savaşır olmuştuk. Birbirimize bak ben daha uzun drift attım diye kanıt göstermeye çalıştığımız zamanları hatırlıyorum da vallahi özlendi o günler. Eğlenceli olmasının yanı sıra o kupalar bize çok fazla anı bıraktı. Şimdi dönüp baktığımda oyunlardan çok yaşadığımız o anlar aklımda kalmış. Peki başına gelen en sinir bozucu ve bug'a giren kupalar nelerdi?
En sinir bozucu kupalar mı? Gerçekten de var ya, insanı oyundan soğutacak cinsten bazıları. Özellikle şu topla topla bitmeyen tarzda olanlar yok mu? 200 tane şundan topla, 100 tane bundan bul. En kötüsü de şu, eğer bir tanesini eksik alırsanız bazı oyunlar hangilerini topladığını bile düzgün göstermiyor. O zaman ne oluyor? Ya kafadan hatırlamaya çalışıyorsunuz ya da tüm haritayı baştan tarayıp tek tek kontrol ediyorsunuz. Psikolojik savaş resmen. Benim için en sinir bozucu olanlardan biri kesinlikle Hogwarts Legacy'de yaşandı. Her şey gayet güzel gidiyordu derken o son tek bir kelebek kaldı. Küçücük bir kelebek ama yok, asla çıkmıyor. Gözükmüyor, sinyal vermiyor. Adeta görünmezlik pelerini takmış. Gittim araştırdım. Aynı sorunu yaşayan bir sürü insan buldum. En azından sadece ben değilmişim tesellisi oldu ama çözüm o yok işte. O böylece yarım kaldı. Benzer bir durum Assassin's Creed'de de başıma geldi. Oyunun sonuna kadar her şey yolundaydı. Kupaya da son adım kalmıştı. Ama tabii ki yine bug'lı bir kupaya denk geldim. Görev tamamlanmış, her şey yapılmış ama kupa tık yok. Yine araştırmalar, yine aynı dertten muzdarip insanlar. Sanırım bazı kupalar doğuştan inatçı veya ben bir tür kupasal lanet taşıyorum, bilmiyorum.
Senin ve meşhur kupa lanetin. Ben hiçbir bug'lı kupaya denk gelmedim. Umarım da denk gelmem. Beni en çok sinir eden kupalar Rainbow Six ve For Honor kupalarıydı.
Rainbow Six'te bahsettiğim kusursuz 5 galibiyet kupasını almak için günlerce uğraşmıştım. Düşünsene, online bir oyunda takımdakilerin başarısına göre kupa kazanıyorsun veya karşı takımın başarısızlığına. Bence kupa için acımasız bir yöntem. Tam kusursuz galibiyet alacakken son anda karşı takımın çok iyi oynaması falan anlatılamaz, yaşanır. Hala düşündükçe sinirim bozulur. Neyse, For Honor için anlatayım. Oyunda artık herkes profesyonel e-sporcu falan olmuş. Bir maç giriyoruz. Karşı takımda 500 seviye adam var. Bizim takımın toplam seviyesi 30-40 ediyor. Maalesef oyunun dengesi çok kötü. Aslında oyunun en kötü yanı bu da değil. Bazı karakterler çok daha güçlü. Oyun bunu size söylemiyor ama belli yani. Karakterlerle oynayanlar da aşırı sinir bozucu oynadığı için oyunu oynanmaz kılabiliyor zaman zaman. Neyse, olan oldu. Bu kadar negatif olmayalım ve sıradaki konumuza geçelim. O halde şu an almak istediğim platinler var mı?
Almak istediğim platinler kısmına gelirsek listenin başında kesinlikle Crash Bandicoot serisi var. Gerçekten zor oyunlar ama tam da bu yüzden o platin kupayı alıp profilde sergilemek büyük bir başarı olurdu. Bu kupa sadece oyun değil, sabır, refleks, kararlılık testinden geçmişsin demek. Crash'te platin yapan birini görürseniz bilin ki o kişi her şeyi yapabilecek kapasitededir. Bir diğer hedefim ise daha önce bahsettiğim bug'a girip yarım kalan kupalar. Onlar zaten neredeyse bitmişti. Bir tanesi kelebek oldu, bir tanesi takıldı ama ben onları unutmadım.
Umarım yarım kalan kupalarının da platinlerini alabilirsin dostum. Ben şu an açıkçası en çok Elden Ring ve Sekiro'da platin almak istiyorum. İkisi de zaten zorluklarıyla meşhur oyunlar. Yani sadece hikayeyi bitirmek bile yeterince zorlayıcıyken bir de tüm kupaları açmak gerçekten sabır ve yetenek işi. Ama işte tam da ben bu yüzden istiyorum. O platin kupayı gördüğümde evet bu çileye değdi diyebilmek istiyorum. İleride yani gelecekte çıkacak oyunlardan en çok hangisinde veya hangilerinde platin kazanmak isterdin?
Benim şu an en merakla beklediğim oyun Ghost of Yotei. Eğer Ghost of Tsushima'nın devamı gibi bir şey olacaksa, ki büyük ihtimalle öyle olacak, yine görsellik, dövüş sistemi ve hikaye bakımından şahane bir iş çıkaracaklar gibi. Tsushima'nın kupa sistemi de gayet mantıklıydı. Çok abartı değildi ama oyunun her köşesini keşfetmeni sağlıyordu. Yotei'de de benzer bir sistem olursa platin için sabırsızlanırım. Yeter ki bug'lı görevler ya da çıldırtan toplama görevleri falan olmasın. Zaten uğraşırız biz bir şekilde. Buna ek olarak da yeni çıkacak son oyunları ve tabii GTA 6'da olmazsa olmaz. Açık dünya oyunları arasında en sevdiğim oyun ve en çok zaman geçirdiğim oyunlar arasında. GTA 6 için de beklentim büyük. Umarım bu sefer saçma gereksiz görevlerle ve sinir bozucu kupa şartlarıyla uğraşmayız. GTA 5'teki bazı kupalar biraz zorlayıcı ve uzun sürmüştü ama umarım GTA 6'da daha dengeli bir sistem olur. Kısacası yeni çıkan oyunlarda hem eğlenip hem de keyifli platinler kazanmak istiyorum. Özellikle sevdiğim serilerin devam oyunları varsa onları asla kaçırmam.
Bende de net olarak GTA 6 var. Direkt çıktığı gün oynarım. Hikayeyi bitirir bitirmez de ilk iş kupa listesine bakarım. Ama açık konuşmak gerekirse biraz çekiniyorum. Çünkü Rockstar RDR2'de ve GTA 5'te oyuncuyu kupalarla bayağı uğraştırmıştı. Bir de zorunlu online kupaları vardı. Bunlar da harbiden zordu. Mesela GTA 5'te fazlasıyla zaman alıyordu. Aynı şeyi GTA 6'da da yaparlarsa epey zorlanırız. Ama umarım bu sefer kupa listesini daha kolay yaparlar veya zor olacaksa bile eğlenceli bir şekilde olur. Ve son olarak videoyu izleyenlere hangi oyunlarda platin kupa almalarını tavsiye edersin?
Yani şöyle söyleyeyim, platin kupa kazanmak istiyorsan ve bu işe nereden başlayacağını bilmiyorsan benim tavsiyem direkt Sony'nin özel yapımlarından başla. Çünkü hem oyun kalitesi çok yüksek hem de kupa sistemi mantıklı. Boş beleş görevlerle değil, gerçekten oynadıkça doğal akışta gelen kupalar var. Hem de hikaye içinde bir şeyleri keşfettikçe geliyor bu başarımlar. O yüzden kasıntı hissettirmiyor. Bunun dışında en çok eğlendiğim kupa deneyimleri genelde arkadaşla birlikte oynadığım oyunlarda oldu. Mesela split screen, co-op oyunlarda. Aynı anda kupa almak çok daha keyifli. Hem eğleniyorsun hem de biriyle o anı paylaştığın için unutulmaz oluyor. Biraz daha zorluk arıyorsan online oyunlara da girebilirsin ama önceden uyarayım. Sinir harbine hazır olman lazım. Hele rekabetçi modlarda kupa kasmak bazen cidden sabır testi oluyor. Ama başardığında ayrı bir gurur veriyor.
Bence de başlangıç için God of War, Spider-Man, Horizon gibi oyunlar bayağı iyi. Hem oyuncuyu yormuyor hem de kupaların çoğu zaten hikayede ilerledikçe geliyor. Sonlara doğru biraz toplama görevi falan oluyor ama oyuncuyu çok da bunaltmıyorlar. Co-op oyunlarda da kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle böyle kupa kazanmayı seven bir arkadaşınızla aynı anda kupa kasmak inanılmaz eğlenceli oluyor. Birlikte It Takes Two, A Way Out, The Crew gibi oyunları oynayıp platin yapınca o kupa değerli bir anıya dönüşüyor. Online oyunlar ise dediğin gibi biraz başka bir seviye ama eğer sabırlı ve rekabet seviyorsanız oradan gelen kupalar da çok gurur verici oluyor genelde. Evet, konuşacak konularımız bitti. Videoma konuk olduğun için teşekkür ederim. Çok keyifli bir kupa sohbeti gerçekleştirdik.
Ben teşekkür ederim. Gerçekten çok keyif aldığım ve anılarımı tekrar hatırladığım bir sohbet oldu. En kısa zamanda tekrardan mutlaka yapalım böyle bir içerik.
Bence de kesinlikle katılıyorum. Umarım bu keyifli kupa sohbetini izlerken siz de kendi kupa anılarınızı hatırlamışsınızdır. Kupa sistemi bazen sinir bozucu olsa da hepimizi bir şekilde bağlayan, oyunlara farklı bir anlam katan güzel bir şey bence. Biz yaşadıklarımızı paylaştık, sıra sizde. Yorumlara en zorlandığınız, en saçma bulduğunuz ya da sizi en çok güldüren kupa anılarınızı mutlaka yazın. Şimdiden okumak için sabırsızlanıyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videom için beklemede kalın.